Sen niye bindin?
Bıraksa mıydım seni orada? O ne?
Para Kerem. Yani dolmuş bedavaya gitmiyor değil mi? Hayrına götürmüyorlar yani. Pardon. İki kişi uzatır mısınız?
Tabii. Buyur abi.
Tamam mı? Gelecek mi para üstü falan?
Gelmiyor. 2,5, 2,5, 5 lira işte kısa mesafe.
İyi tamam. Ayşe dinle bak. Sen boş ver Nermin'i. İşimizi halledeceğiz. Eyvallah diyeceğiz. Bitecek bu kadar. Sen şimdi niye gurur yapıyorsun? Hadi lütfen daha fazla gitmeden inelim. İşimizi halledelim. Bak 1000 tane işim var şirkette.
Bana ne? Ya istersen 10.000 tane işin olsun Kerem, bana ne? İnmiyorum.
Güzel. Şimdiden bana neler başlamış. Oh.
Ya konuşma benimle lütfen bak. Yolumuza gidelim, konuşma.
Arkadaşım sen de müziğin sesini kısar mısın?
Eğer bana varmazsan sevsin seni Tarantino.
Eyvallah kısmıyorsun. Ayşe. Özür dilerim. Vallahi boşluğuma geldi gerçekten. İnan bana seni kötü hissettirebileceğini düşünemedim.
Müsait bir yerde inebilir miyim kaptan?
Ha tamam mı? Dönüyor muyuz geri?
Ben gidiyorum Kerem, sen kalıyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşıma.
Bir dakika. Hangi arkadaşına?
Sana ne? Git kaptan git!
Aa, aç aç ben de ineceğim.
Şimdi durduk ya arkadaşım, inseydin ya.
Tamam şimdi aklıma geldi. Para verdik o kadar. Açsana.
İleride müsait bir yerde inersin.
Tamam orası müsait.